Alkışlarınızla İlker Baydar'ı, Bilyoner e, C E O'su Genel Müdürü İlker Baydar'ı buraya davet ediyorum. Alkış düğmenize basarak. Evet. İlker hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sen de bugün sen de bugün ofistesin galiba değil mi?
Ofisteyim bugün söylediğim gibi.
Yüzündeki mutluluktan belli oluyor. <laughs>
Evet, insan uzaktan çalışıyoruz biz bir süredir tabii. Çok ofis gibi ama e, haftada iki üç gün uğruyorum. Özlüyorum gerçekten.
Değil mi?
<laughs> Bugün de onlardan bir gün ofisten katılmak istedim Webrazzi'ye.
Evet, bugün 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 biz de tabii canlı yayın sebebiyle, yani bu konferans sebebiyle normalde ofiste çok az kişiyiz.
Selam.
Yani böyle bir altı yedi kişi falan oluyoruz normalde ofiste. Ekibin geri kalanı evden çalışıyor ama e, bugün tabii canlı yayın olduğu için işte ben stüdyoya kapattım kendimi. Canlı yayın ekipleri vesaire biraz bir e, hafif bir yoğunluğumuz var ama işte dediğim gibi sosyal mesafe <laughs> kurallarına uyaraktan bu dönemleri geçiriyoruz. Öncelikle şimdi ben hızlıca mevzuya gireyim. Türkiye ve dünyada bahis ve şans oyunları konuşacağız ama şimdi seni Webrazzi okuyucuları aslında e-ticaret şirketlerindeki genel müdürlüklerinden hatırlayacaklar. Ee, ama şimdi karşımıza Bilyoner nokta com genel müdürü olarak çıktın. Ee, E-ticaret operasyonlarıyla bahis alanının benzerlikleri var mı diye sorayım. Ee, böyle bunu yönetirken eski tecrübelerden faydalanma şansın oluyor mu? Bu enteresan bir soru, aklıma geldi, not aldım buraya. Sorayım istedim sana.
<laughs> Ya bence e, benzerlikten başlamak gerekiyor. E, benzerlik bence ürünün e, hayatımızın merkezinde olması. Yani gerçekten e, teknoloji, e-ticaretle ilgileniyorsanız e, müşteriye sunduğunuz ürünün, product excellence'ın en tepede olması gerekiyor. E, ben bunu e, sektör bağımsız bir gerçeklik olarak e, görüyorum. Dolayısıyla bu anlamda daha önceki tecrübelerimin faydasını e, görüyorum gerçekten.
Hı hı.
E, bu arada tabii ki e, benzerlik, benzer jenerasyonların birlikte çalışması konusunda var. Birden fazla jenerasyon beraber e, çalışıyor. Dolayısıyla aslında farklı yaş, farklı kültür, farklı background'daki insanları bir arada tutup bu farklılıklardan e, pozitif bir yere gidebilme hali bence e-ticaret sektörünün hemen hemen her yerinde var. Bu hem olumlu hem de zor kısmı.
Evet.
E, farklı kısmı ise tabii e, Türkiye için söylüyorum en azından. Bizim e-ticaret dünyasında bir iade gibi bir gerçeğimiz vardır. İşte depo gibi bir gerçeğimiz vardır. E, kredi kartlarına taksit yapmak gibi gerçekliklerimiz vardır. Hani işin aslında bu tarafında e, online betting tarafında bunlar yok. Bunlar farklı regülasyonlara tabi.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi e, en önemlisi teknolojinin ve ürünün hayatın merkezinde olması bence benzerlik açısından.
Hı hı.
Şimdi e, ya bahis konusu aslında dünyada çok başka yerlerde ya böyle hani yani e, dünyanın böyle yani büyük bir ekonomi olarak e, dünyada bayağı bir yerde gidiyor. Şimdi oralara birazcık geleceğim. Yani o e, bahis ve şans oyunu tarafına bir özel olarak gireceğim ama şimdi Türkiye'de bu alan ne kadar büyük, e, burada ne var ne yok, yani çok meraklısı bakmıştır belki ama e, ya ben de tabii ki bakıyorum aralarda ama bizi izleyenlere böyle bir e, bunu bir özetleme şansımız var. Birazcık bize sayı verebilir misin? Ee, bir tane bir e, ya bu grafiklerle alakalı bir sunum var biliyorum. Arkadaşlarım o görüntüyü ekrana yansıttı veya yansıtmak üzereyiz diye tahmin ediyorum şu anda.
Tabii.
Olabiliyor gibi mi?
Tabii.
Ayıldı, tamam. Arkadaşlarım görüntü veriyorlar. Sen onu görebilecek misin onu bilmiyorum şu anda ama e, sen o sayılarla ilgili konuşmaya başlayabilirsen eğer e, izleyenlerimiz o, senin o sunumu görebilecekler.
Görüyorum, görüyorum. Tabii. Şimdi herkes için tabii ki herkesin aşina olduğu aslında e, bir şey var. E-ticaretle ilgili e, TÜBİSAD'ın yayınladığı rakamlar var. iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasında. Türkiye'de baktığımız zaman e, hani pure play dediğimiz sadece online retail, e, multi-channel, tatil ve online yasal bahis. Aslında baktığımız zaman son dört yılda hepsi birbirine yakın e, yüzde otuz üçlük, yüzde otuz beşlik büyümelerle dört yılı e, bugüne geldi iki bin on dokuzda. E, burada göster gördüğünüz gibi aslında e, iki bin on dokuz yılı bittiğinde online bahis Türkiye'de açıklanan hacmin e, yaklaşık yüzde dokuzunu temsil ediyordu. E, bu da Ağustos ayına kadarki rakamlar üzerinden yapılmış bir öngörüydü. Fakat yani burada e, takip edenler bilirler, yirmi sekiz Ağustos'ta geçen sene çok önemli bir e, değişiklik oldu. E, Türkiye'de uzun yıllar sonrasında e, live betting dediğimiz, yani canlı bahis dediğimiz e, sistem devreye girdi. E, ve onunla birlikte de aslında burada iki bin on dokuzda sekiz milyar ve e, yüzde dokuz gibi bir pazar payı görürken bir sonraki slayda geçerseniz e, e, inanılmaz bir şey oldu geçen sene yirmi sekiz Ağustos'ta. yirmi sekiz Ağustos'tan yirmi dokuz Ağustos'ta sektör yaklaşık dört nokta yedi kat büyüdü. Yani ben böyle bir şey deneyimlememiştim daha önce hayatımda. Ee, bir günde dört nokta yedi kat büyüyen ve devam eden. Burada demin gösterdiğim rakamı bakabilirsiniz. İlk sekiz ayda iki bin on dokuzda dokuz milyar olan sektör son dört ayda on dokuz milyara çıktı. Bu sene altmış milyarın üzerinde, seneye de seksen milyarın üzerinde kapatacak. Bu da demin gösterdiğim seksen üç milyarlık pazarda sekiz milyar pay alan bir yapının iki sene içerisinde o pazarın kendisi kadar büyüdüğü bir dünya oluyor.
E, dolayısıyla yani rakamlar ilginç. E, gerçekten e, biraz böyle exponential büyüyor dediğimiz şekilde. Burada en büyük etken e, regülasyonda bir değişiklik oldu. Canlı bahisin legalize edildiği bir dünyaya geçtik. Böylece aslında zaten Türkiye dışında oynanan, e, yasal olmayan bahisle ilgili bir alan bir gün içerisinde Türkiye'ye geri dönmüş oldu. Bu hem kullanıcının güvenliği açısından hem e, sistem içinde kayıtlı bir ekonomi haline gelmesi açısından hem de Türkiye'deki e, yani kamu faydası açısından baktığınızda bütün bu bahsettiğimiz rakam vergilendirilmiş oldu. E, dolayısıyla hani pazar büyüklüğü dokuz milyardan bir yılda altmışa, e, önümüzdeki senede herhalde seksen doksan milyara gelecek. Yani iki yılda on katına çıkıyor, öyle söyleyebilirim.
Evet, e, burada bir slaytlarda bir online bayi payı gördüm ben bu arada. E, slaytların devamı var mı bilmiyorum ama ondan söylemek istediğim bir şey varsa.
Evet. E, bir de onu tabii bir de yani bu aslında e, çok enteresan. Biz hani eskiden beri şey dem vuruyoruz, hani ne kadar online'a geçecek pazar diye e-ticarette de konuşuyorduk. Ne kadar offline, ne kadar online vesaire. E, şans oyunlarında ve e, o sports betting'de bu geçiş dramatik oldu. Yani e, baktığımız zaman iki bin sekiz yılında sadece e, online'ın payı toplam pazarda yüzde on iki iken bugün geldiğimiz noktada artık yüzde doksan biri buldu. Yani bu bahsettiğimiz rakamların e, yüzde doksanı şu anda altı tane online bayiden oynanıyor. yüzde onuysa e, sahada gördüğünüz sabit bayi dediğimiz e, bayilerden oynanıyor. Yani e, iki bin sekizden iki bin on sekize, iki bin yirmiye dramatik bir değişim var.
Hı hı.
E, bu endüstride yüzde doksan bayiden oynanırken sahada şimdi yüzde doksan online. Yani dramatik bir online geçiş olduğu için koydum.
Hı hı.
Bu hızı e-ticaret geçişinde yakalayamamıştı birçok endüstri. Ama e, sports betting'de yakalandı.
Hı hı. Başka slide var mıydı bilmiyorum şu anda ama e, arkadaşlarım var mı?
Bir tane daha var. O da o da çok şeyle, çok birbiriyle alakalı. Yani e, kupon yapma kanalları da demin bahsettiğimiz gibi e, yani bunlar hep birbirini destekleyen şeyler. Nasıl sahadan, offline'dan online'a yüzde on pay yüzde doksana çıkıyorsa e, bizlerdeki oyuncuların da e, bizlerdeki oyunlarının payı kanal anlamında e, desktop'tan, P C'den mobile kayıyor. O da e, işte yüzde doksan sekiz P C'den oynanırken iki bin dört yılında şu anda yine de yüzde doksanların üstünde mobilden oynanıyor.
Yok. Yani orada böyle kontrolsüz bir kayış olmuş orada gerçekten yani.
Bu aslında ilk sorduğunuz
Evet.
Evet, aslında hakikaten e, bu, bu endüstri e, offline online geçişini biraz hızlı yapmış görünüyor.
Hı hı.
E, genel olarak rakamlar böyle. Bu online bahis tarafında paylaşabileceğim.
Güzel güzel. Güzel oldu. Yani e, çoğumuzun, büyük olsun izleyenlerin çoğunun çok e, belki özel ilgi alanına girmediği için belki bakmadığı bir e, sayı, yani slaytlarda, grafiklerde çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Şimdi sen biraz önce konuşurken bir canlı...
Bir saniye,
Pardon.
bir slide daha var.
Var mı?
Müsaade edersen e, sponsorluklarla ilgili e, deminki soruna yanıt olur.
Tabii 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 ki. Hı hı.
Bütün dünyada aslında, yani Türkiye ile limitlemezsek bütün dünyaya baktığımız zaman e, spor bahsindeki markalar e, spor endüstrisindeki en büyük sponsorlar. E, yani biz de burada iki bin yani on beş yıldır zaten on altı yıldır sporun içinde Bilyoner ama <clears throat> biz de baktığınız zaman e, spor büyük bir endüstri. E, bu şeyler zaten etkinlikler, global etkinlikler gitgide daha popüler oluyor. Yani Covid etkisi olma, olduğu için biraz durdu ama işte FIFA'ydı, N B A'ydi, N F L'di, bunlar her geçen yıl daha etkili oluyor. Biz de baktığınız zaman dünyadaki birçok e, büyük spor bahis e, online oyuncusu gibi e, yıllardır Türkiye'de kazanılan bir kısım parayı da tekrar spora geri veriyoruz. Yani hem basketbol hem milli takımlar nezdinde hem e, T S Y'de hem amatör futbol halı saha maçları için hem Anadolu Efes gibi bizi Türkiye'de ve yurt dışında çok iyi temsil eden kulüpler gibi. Dolayısıyla bunu da e, burada paylaşmak istedim. Bu endüstri aslında spordan kazanıp spora geri veren bir endüstri. Türkiye'de de dünyada da e, online bahis şirketleri e, endüstrinin en büyük sponsorlarından. Biz de e, elimizden geldiği kadarıyla e, sporla ilgili kazancımızı tekrar spora vermeye, sponsorluk nezdinde devam ediyoruz. O yüzden bunu da paylaşmak istedim e, izleyenlerle.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yo, iyi ettin, çok güzel oldu. Şimdi e, biraz önce sen konuşurken bir e, online, pardon canlı bahis dedin. Şimdi aslında sormak istediğim soruların bir tanesi buydu. Şimdi burası aslında e, büyük bir sektör. Siz az oyuncusunuz. Burada işte birbirinizden farklılaşmaya çalışıyorsunuz belki. Ama şimdi dünyaya döndüğünde, dünyada aslında bu alanda böyle oyun çeşitleri falan filan böyle kontrolsüz seviyede fazla e, şey var. E, farklı oyunlar var, bir şeyler var falan filan. Şimdi e, burada da bazı gelişmeler oluyor. Senin biraz önce bahsettiğin o canlı bahis mesela artık hayatımıza girdi. Şimdi birazcık bununla ilgili bize bir e, bilgi verebilir misin? Yani bu iş e, nereye gidiyor? Yani bundan sonra ne görüyor? Eskiden sadece işte bilenler bilir, girilirdi. İşte Süper Lig bilmem ne, yurt dışı ligleri, işte maçlara e, sıfır bir iki yap çık gibi bir şey de vardı. Ama sonra işte iş daha renklendi. İşte canlı bahisler geldi falan filan. E, bu iş nereye gidiyor? Yani dünyadaki kadar çeşitlilik olacak mı? Yoksa e, ne, ne oluyor Türkiye'de bu alanda?
Şimdi çok kısaca bilgi vermek gerekirse Türkiye'de bu iş e, bir kere regü- sağ ol.
Burada merakımdan soruyorum. Ben de bilmediğim için soruyorum aslına bakarsan yani.
Yani Türkiye'de bir kere bu pazar e, regülatif bir pazar. Dolayısıyla burada e, şu anda online bahis tarafında baktığında hemen hemen dünyada iddia platformunda e, bulabileceğimiz bütün ligler aşağı yukarı bahse açılıyor.
Hı hı.
Canlı bahis çok etkili oldu. Çünkü önceki dünyada pre-maç dediğimiz dünyada sen bir maç başlamadan önce bahis yapıp maç bittikten sonra da sonucunu alıyordun. Dolayısıyla bir heyecan yoktu aslında.
Hı hı.
Şu an bir sonraki kor-, kaç tane korner olacağından, bir sonraki golü kimin atacağına, e, kim kırmızı kart görecek, kim ikinci yarıyı kazanacak vesaire gibi e, maçın içerisinde hani yabancılarda çok e, önde watch and bet denilen seyrederken bahis yapma. Yani bu bambaşka bir keyif. E, bu tabii şunu getiriyor. E, eskiden bir maça başlamadan önce bir X lira bet yapıldığında sonucunu e, doksan dakikanın sonunda ya da işte yüz yirmi dakikanın sonunda alıyorken şimdi aslında aynı bir T L ile maç boyunca beş altı kez bahis yapabiliyorsun. Çünkü maç boyunca e, tekrar kazanıyorsun, oynuyorsun, kazanıyorsun, oynuyorsun. En büyük etkisi bu. Ama bunun dışında Türkiye'de e, e, ben e, önümüzdeki dönemde e-sporun da e, bu yapının içerisine dahil edileceğini düşünüyorum. E, ben e, bu vizyonda olduğunu düşünüyorum Türkiye'nin de. Şu anda e-spor dünyada birçok önemli ülkede e, bahsin içinde var ama biz de henüz dahil edemedik. E, yavaş yavaş sanal oyunlar e, devreye giriyor Türkiye'de. E, ve e, iddia platformunun dışında olmak kaydıyla e, söylüyorum. Son dönemde e, hani instant win, hemen kazan mantığında Türkiye'de de aslında dünyadakine benzer yirmiye aşkın hemen kazan alternatifi oyunlar gelmeye başladı.
Hı hı.
E, ama tabii henüz e, bir yani Avrupa ile kıyasladığımız zaman, Amerika ile kıyasladığımız zaman bu e, online kasino diyebileceğimiz oyunların e, tarzındaki oyunlar Türkiye'de henüz fazla yok.
Hı hı.
Yani şu anda spor ağırlıklı ve biraz milli piyango ve şans oyunları ağırlıklı gidiyor.
Anladım. Hı hı. Şimdi son bir şey soracağım. Süremiz de biraz kısıtlı oldu. Şimdi şöyle. Şimdi e, ben aslında son sorumu şöyle soracaktım. Yani Türkiye'de bu oyunlar nereye evriliyor diye de soracaktım ama zaten cevabı almış oldum o konuda. Şunu merak ediyorum. Şimdi burada Webrazzi Summit'teyiz şu anda. Yani sektördeki neredeyse herkes burada şu anda. Ee, ve bir şekilde e, seni dinliyorlar, diğer oturumları dinliyorlar ve dinlerken de bazen sadece bilgi almak için dinliyorlar. Bazen de ya biz acaba burada nasıl bir işbirliği yaratabiliriz veya kendimiz için nasıl bir iş yaratabiliriz diye düşünüyorlar. Şimdi Bir e-ticaret e, C E O'sunu dinlediklerinde evet orada fikir döndürebilirler veya bir oyun şirketi veya bir yatırımcı var. Şimdi burada söz konusu Bilyoner olduğunda, yani bir online bahis olduğunda, burada şu an bizi izleyenler için bir bilemiyorum şu anda. Yani sizin taraftaki e, işbirlikleri, ürün geliştirme süreçleri vesaire göz önüne aldığında Webrazzi ekosistemi e, size ulaşıp bir işbirliği fırsatı veya bir ürün geliştirme vesaire, yani bunu yazılımcılar için düşünebilirsin, başka şirket yöneticileri için düşünebilirsin. Böyle bir şey var mı? Yani biz şu anda e, bu online bahis dünyasını e, iş geliştirme anlamında farklı düşünmeli miyiz sence? Yoksa çok regülatif bir alan, yani çok da bir şey yapamayız noktasında mıyız?
Yani e, şöyle e, satış, yani müşteriye önerilen ürün tarafında e, regülasyon var ama arka tarafta, yani açıkçası teknoloji geliştirme tarafında, yazılım dünyasında e, özellikle önümüzdeki dönem alternatif ödeme ödeme sistemleriyle ilgili e, çok büyük fırsatlar çıkacaktır burada.
Ha, güzel, güzel.
E, regülatif bir yapı olduğu için. Çünkü yeni yeniliklere açık bir yapı burası. Bunun dışında e, yani interaktivity, yani bu Twitch kafasına geçmesi için, interaktif hale gelmesi için özellikle e, sosyal bahis, social engagement ile ilgili kısımlar için e, ve hani e, açıkçası regülatif bir yapı olsa bile fark yaratmak anlamında kişiselleştirme ile ilgili, e, A I ile ilgili, e, machine learning ile ilgili e, her türlü yapıyla işbirliğine biz açığız. Çok büyük e, iş ortaklıkları çıkabilir. Çünkü e, demin bahsettim, burası seksen doksan milyar T L'lik bir pazar. Dolayısıyla hem teknoloji tarafında hem ödeme sistemleri tarafında hem de bu e, augmented reality, artificial intelligence, machine learning tarafında bütün işbirliklerini açığız biz de.
Hı hı.
Herkesle irtibata geçebiliriz.
Güzel, güzel oldu. Yani cevabını bilmeden sorduğum bir soruydu. Yani şunu da diyebilirdin. Yok ya bizde bir şey olmaz deseydi çok kötü olacaktı. Bu garip bir pozisyona kalacaktım.
Evet.
Çok güzel oldu. Valla çok teşekkürler bugün bizimle olduğun için. Çok keyifli oldu ve yani öğrendik ya, ben de öğrendim. Çünkü gerçekten e, çok böyle süper hakim de olduğum bir sektör değil. Tabii ki ara ara yani Webrazzi'den işimiz gereği tabii ki inceliyoruz. Tabii ki genel verileri biliyoruz. Ama mesela biraz önce sorduğum sorulardan bu işbirliği konusu e, mesela augmented reality diyeceğim aklıma gelmezdi. Alternatif ödeme kanalları diyeceğim aklıma gelmezdi. E, çok keyifli oldu. E, çok teşekkürler bizimle olduğun için İlker.
Tamam. Ben de sana da tüm ekibine ve izleyenlere teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.